Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi ve yeni cihaz almıştık bildiğiniz gibi Poco X üç G T arkadaşlar. İzlemediyseniz sağ üstten izleyebilirsiniz ve benden e, hassasiyet ayarlarımın kodunu birçok isteyen arkadaşım oldu. Özelden de bayağı yazdılar. Tabi özelden hassasiyet ayarı atmıyorum arkadaşlar. Instagram adresim sağ altta myreddat. Ama hassasiyet hariç bütün sorularınızı cevaplayabilirim arkadaşlar. Çünkü hassasiyet abi kişiye özeldir. Hani öyle herkese hassasiyet verilmez. Zaten videosunu çekiyorum arkadaşlar. Yeni aldığım cihaz olduğu zaman e, videosunu çekiyorum. Şimdi bugünkü konumuz Xiaomi e, ve Samsung'larda. Benim kullandığım telefon şu anda Poco X üç G T arkadaşlar. Poco X üç Pro ile aynı bir ekrana sahip bir telefon arkadaşlar. Sadece işlemciler falan farklı. Ondaki hassasiyet ayarlarım ve hassasiyet ayarlarını, benim hassasiyet ayarlarımı siz kendinize göre nasıl ayarlarsınız? Çünkü benim hassasiyet ayarlarımı şu anda açıklama kısmına koydum ama alırsanız ve yazarsanız emin olun hiçbir işinize yaramaz. Açık konuşuyorum. O kadar da açık konuşurum. <laughs> Yani hiçbir işinize yaramaz arkadaşlar. Şimdi öncelikle benim hassasiyet ayarlarım ve benim oynayış tarzım arkadaşlar. Hemen bir göstereyim size. Genelde jiroskopla sprey atmayı seviyorum arkadaşlar. Çünkü Android tarafında arkadaşlar jiroskop her zaman daha iyi çalışır. Tabi jiroskoplu telefonunuz yoksa jiroskopsuz da ayarlı zaten benim ayarlar. Bazı arkadaşlar yorumlara yazıyor abi jiroskopsuz da verir misin? Kanka zaten ayarlar jiroskopsuza göre de ayarlı. Ama ben jiroskopla oynuyorum. Anlamışsınızdır umarım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar jiroskopla her zaman spreyinizi daha kolay atıyorsunuz. Mesela bunlar rakip olarak sayarsam bakın gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan atmak istediğim yere spreyimi atabiliyorum zaten. Ama ben jiroskopla alıştığım için jiroskopla atıyorum arkadaşlar. Bakın elim ne kadar aşağı iniyor. Siz görüyorsunuz zaten. Jiroskop arkadaşlar burada önemli yani. Eliniz böyle aşağı inmesi lazım. Bir jiroskopla oynuyorsanız. <laughs> Jiroskopla oynuyorsanız böyle bir şeye gerek yok tabii. Şekilde şekile girmenize gerek yok. Ama jiroskopla oynuyorsanız mecbur şekilde şekile giriyorsunuz. Evet, ne diyorduk abi? Hemen hassasiyet ayarlarımıza bakalım. Neye göre ben ayarlamışım? Hemen önce bir onu göstereyim arkadaşlar. Kontrolleri de paylaşacağız tabii. Onu da gö- göstereceğim. dört parmak oynuyorum ben. Şimdi bakın arkadaşlar. Ee, özel ayarlar bir kere kapalı. Ateş etme animasyonu kapalı. Jiroskopta da kapalı arkadaşlar. Niye? Gerek yok abi. Zaten aynı ayarı kullanıyorum ben. Yani ba- baktığımda da aynı, sıktığımda da aynı. Değişen bir şey olmadığı için. Şimdi üçüncü şahıs dürbünsüz yüz elli. Yani şu. Şu.
Elimizi sağ baş parmağımızı arkadaşlar çektiğimiz zaman çok çek çok çektik. <laughs> Normal çekin, ne hızlı ne yavaş. Bu. Yani arkaya dönebiliyor musunuz? Olay bu. Benimki dönebiliyor arkadaşlar. Dönebildiği için bu hassasiyet ayarı bu telefon için uygun. Lazer de aynı şekilde arkadaşlar. Ben lazerde biraz daha profesyonel takıldığımız için şu olayı seviyorum. Yani bu olayı sevdiğim için ben öyle yaptım ama siz biraz daha bunu düşük kullanırsanız hani yani oyuna yeni başlarsanız bu hareketleri zaten arkadaşlar oyunda yapama, <laughs> yapmanız imkansız, yani aklınıza bile gelmez. O yüzden size tavsiyem e, ateş ettiğiniz zaman dürbün burayı görüyorsa her türlü işinizi görür. Ama çok hızlandırırsanız, benim gibi yaparsanız bu sefer jiroskopsuz oynamada ateş edemezsiniz arkadaşlar. Yani böyle yapacağım diye bu sefer önündeki adamı ateş edemezsiniz çünkü çok hızlı gelir, anladınız mı? Ee, tabi size kalmış. Ben yine hassasiyetleri açıklama kısmına koyarım. Tabi öncelikle tabi ne yapmamız gerekiyor? Genel ayarlara bir bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Genel ayarlar kısmında benim kullandığım özel ayarlar, yani kendi açımdan baktığımız zaman ateş etme butonunun her zaman daima açık olması lazım ki biz sabit ateşle oynuyoruz. Soldaki ateşi kullanıyorum ben. Ee, oynamaz ateş yani arkadaşlar. Pompalı modu dokun. Kurma tüfek dokunda kalacak. Dürbün modu basılı tuttu oynuyorum arkadaşlar. Hem dürbünle hem dikiz ateşe aynı anda basıyorum ben. Daha hızlı dürbün açıyor. Nişan alırken kamera dönüşü, eğim kaydıran özellik arkadaşlar. Eğiminizi kaydırır bu. Bunu kapalı kullanıyorum. Hızlı dürbün değiş tabii ki de açık. Adı üstünde hızlı dürbün değişiyoruz. Odak uzaklığı ayarlı arkadaşlar. Bu altı x'i üç x'e çekmeyi sevenler. Size sesleniyorum. Bu sizin için işte. Bu dokunda kalsın kardeşim. Benim gibi altı x sprey atamasanız da bir gün işinize yarar. Dikiz ateş tabii ki de açık. Basılı tut, eğil ve dürbün aç ben kapalı kullanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir saniye gecikmeli açıyor bu. Dürbüne basmazsanız. Eğil ve kamera dönüşü, eğim kaydıran olay kapalı. Gelişmiş ayarlarda arkadaşlar şöyle baktığımız zaman ee, birçok atla tırman, bende yeni gelen atlama açık. Eski atlama da hala kullanıyorum. Ee, ikisinde kullanılabilecek yerler var, kullanılacak yerler var. Kamerada e, kamera nereden çıktı? Hızlı koşu hassasiyetim seksen yediymiş bu telefonda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ sol joystick. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı da bu telefonda seksen dörtmüş arkadaşlar. Tabi böyle kişisel bir ayar ilk defa veriyorum size. <laughs> Bu ince bir ayar yapmıştım bu telefona. Nişan yardımı e, açık tabii ki de. Bunların hepsi açık arkadaşlar. Onun haricinde e, ters tür, ters düz işlere girmeyin. Ters jiroskop falan riskli işler kardeşim. Tehlikeye girmeyin. Nişan e, o da hani T D M'de kullanılabilir ama gerçek maçta pek tavsiye edeceğimi sanmıyorum arkadaşlar. Gelelim kontrollüre. Şimdi gördüğünüz gibi kontrol arkadaşlar bu şekilde. Ben şöyle dört parmak şöyle oynuyorum arkadaşlar. Bu ateşin sağda veya solda olmasının önemi yok arkadaşlar. Bu ateş normalde soldaydı. Ben sağa çektim arkadaşlar. Yani bu soldaki ateş. Oynamaz olan ateş.
Bakın zıplamalar hemen alt alta. Biri normal tırmanma, biri zıplama, tırmanmıyor. İkisi de lazım çünkü. Yani mantık zaten dört parmakta aynı arkadaşlar. Bu şekilde oturtturduğunuz zaman tabii kendi parmağınıza göre ayarlayın. Birebir zaten oturmaz. Ha bir de şunu göstereyim hiç. E, kontrol yazar yazmaz e, ayarlarınız bozuk gözükebilir. Gelmeyebilir. O bozuk olayını şuradan ayarlayacaksınız. Standart dışı ekranlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi standart dışı ekranlar. Bu kontrol, yani size vereceğimiz kontrol ayarlarında burası full olması lazım. Zaten oyuna girdiğinizde burası full oluyor. Değiştirmeseniz <laughs> sıkıntı yok. Efektlerde arkadaşlar kırmızıyı bu aralar kullanmaya başladım. Bilmiyorum, bana değişik gelmeye başladı. Güzel gelmeye başladı gözüme. Ee, bu aralar dürbünsüz de siyah kullanıyorum. Çünkü çok dikkat çekiyor ve her haritada gidiyor abi. Siyah tam yani gözüküyor, gözüküyor. İmleç gözüküyor abi. Beyaz bazen gözükmüyor kanka. Yani headshot atamıyorum. O yüzden siyah kullanıyorum. Daha iyi gördüğüm için. Siz mavi kullanırsınız. Daha iyi görürsünüz. Orası değişir. Sesler daha aşırı yüksek kullanıyoruz. Fazla e, şöyle baktığımız zaman zaten her şeyi gösterdik arkadaşlar. Anlatmadığımız bir olay var mı? Bahsetmediğimiz bir olay var mı? Hassa, heh, arkadaşlar bak. Hassasiyetleri ayarladınız. Şimdi buraya kadar izlemeyenler var ya. Bitti. Yandı yandı. Şu anda video, videoya çıkıp gidenler var ya. Oo, yandı yani, bitti. Hiçbir hassasiyet işinde, işlerine yaramayacak. Niye? Çünkü şimdi arkadaşlar jiroskopu göstermedim. He, o kadar da uyanık biriyim işte. Videonun sonuna sakladım. Jiroskopa tıkladık abi. Bakın buraya geldim. Benim ayarlar bu şekilde arkadaşlar, tamam mı? Özel ayarlar kapalı dedik, tamam mı? Özel ayarlar kapalı ama ve lakin bakın altı x burada dürbün yüz altmış, yani bu sprey atmaya göre ayarlamışım ben bunu, tamam mı? E M yirmi dördü aldığımız zaman yüz altmış çok hızlı gelecek. Gelişmiş ayarlardan buradan arkadaşlar keskin nişancılardan ben şu anda M yirmi dört eklemişim <laughs> sadece. M yirmi dördün jiroskop nerede? Jiroskop ateş etme değil. Jiroskop hassasiyeti. Ne? altı x'te seksen yapmışım arkadaşlar. Eğer buraya gelip de o yüz altmışı görüp de seksen yapmadıysanız elinize M yirmi dört geçerse arkadaşlar sağa sola bakabilirsiniz. Kör olabilirsiniz. Evet, hepinizi seviyorum. Bu arada bir sürü inceleme videosu istiyorsunuz. Şu abi şu telefonu izle, bu telefonu incele, şu telefonu incele, bu e, beni incele. İşte arkadaşlar bunları inceleyeceğiz yavaş yavaş. Sağ olun, videolarımız izleniyor. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, bay bay diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.